Cehennemin Haviye isimli en alt kapısından münafıklar girecek. Ayet-i kerimede şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar buyurulduğu gibi. Cahim isimli ikinci kapıdan müşrikler girecek. Sakar isimli üçüncü kapıdan putperestler girecek. Leza isimli dördüncü kapıdan İblis ve ona tapan mecusiler girecek. Hutame isimli beşinci kapıdan Yahudiler girecek. Sair isimli altıncı kapıdan Hristiyanlar girecek dedi ve bir an duraksadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedinci kapıdan girecekleri söylemedin deyince Hazreti Cibril, ey Allah'ın Resulü, bunu bana sorma diye rica etti. Efendimiz söyle deyince Hazreti Cibril, o kapıdan ümmetinden büyük günah işleyip tövbe etmeden ölenler girecek dedi. Rivayet edildiğine göre sizden oraya uğramayacak hiç kimse yoktur. Ayet-i kerimesi indiğinde Nebiler Nebisi ümmeti için hüngür hüngür ağlamıştı.